Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sekiz yüz ellilere kasmaya başlıyoruz. Birkaç tane karakterimi sekiz yüz elli yapacağım artık. E, dün söylemiştim. sekiz yüze kastım bütün karakterleri birinci seviyeler hariç. E, şöyle bir şey. Onları da yedi yüz elli yapmak istiyorum da e, hiç uğraşasım yok ya. Onlar çünkü uğraştıran karakterler beni. O yüzden birinci seviyeler şu an. Şöyle karar verip işte sekiz yüz elli yapacağım bu map'te. Enerji içeceği de var. Rahat yaparım diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Şöyle bir Crow'la oynayacağım önce ama şunları alsam mı almasam mı bilemedim. Ama karakter yükselteceğim. En azından iki karakteri yükselteceğim. Yükseltmelerim bittikten sonra eğer dükkanda olursa, altınım olursa şey yapacağım. Guş. İnternet ya, internet ya, internet. Şey böyle, e, ya niye böyle oluyor anlamıyorum ya. Bu bence oyunla ilgili bir problem. Bana şey gibi geliyor, söylüyorum ya hep. Yanındaki adamda ya da karşıdaki adamda bir böyle bot gibi bir şey var. O yüzden oluyormuş gibi geliyor bana nedense. Biraz şey, e, işte şöyle yapıyorum. Şu Crow'la niye böyle <laughs> oynuyorum hiçbir fikrim yok. Sürekli böyle değil saçması oynuyorum Crow'la. Crow'u alınca böyle bir insana bir özgüven mi geliyor nedir, böyle bir şey oluyor ya. Adamın dibine dibine gidesim geliyor. Neyse. Takım arkadaşıma doğru çeker gibi oldum ama neyse, gelmedi Allah'tan. Ya hala beş takım var ya. Şu içecek de bizim olduğumuz yerde çıkmıyor. İlla ki böyle sağa sola ateş etmen lazım. O zaman çıkıyor o da. O da bir cins. Şu üç dört tane daha kassam sekiz yüz elliye şey olacak. yirmi sekizi göreceğim ama önce bir sekiz yüz elli yapmam lazım. Şu Brock'ların şu zıplama zımbırtıları sürekli. Bir zıplama hevesidir. Alıp başını gidiyor nedense. Ay, sıkıldım ya böyle de. Çıksam orada, orada oraya ne girdi onu da bilmiyorum. Onlara gidelim çünkü o Dynamike var ya bizi mahvediyor. Dynamike valla burada Dynamike kas-, kasanlar da var. Kasıyorlar. sekiz yüz elliye bir ben de mi denesem onu da? İyi bari.
Zıplamayı severler. <laughs> Şu Dynamike valla burada iyiymiş, onu anladık yani. Ben şey yapmadım pek ama. Neyse. Ben değiştireceğim. Bir Spike'la oynarım ya. Aynen onu seçerim. Yıldım. Vallahi yıldım. Kaçıncı maçım bu? Düştüm. Geri kastım. Geri kastıktan sonraki maçım mı? Öyle bir şey olması lazım. İlla ki şey böyle ya. sekiz yüzün üzerine ilk maçımda bir kupa düşüyorum ya. Ya şey galiba biraz ben panik oluyorum. sekiz yüzden düşecek geri kasacağım falan filan diye sanırım. O yüzden. Alsaydık ya. Oradan da geliyor. Of of. O da orada. Aa, bu map'te de sıkıntı şey böyle. Herkes birbirini kovalıyor. Ortada kalan takım oldu mu bitti. Olay bu. sekiz yüz ellileri yapacağım. Yapacak bir şey yok. yirmi sekizi yoksa göremeyeceğim yani. yirmi sekiz görmek için de şey de yapabilirim aslında. Birinci seviyeleri basabilirim. Ondan da kaç kupa gelecek? iki yüz kupa anca gelir sekiz yüze kasarsam. Hiç uğraşasım yok onlarla da yani. Burada deneme yanılma yöntemleriyle karakterleri şey yapacağım. Kasacağım yani, yapacak bir şey yok. Bunları onu aldım. Attım. Şunu da aldım. Üç takım kaldı. Bunu almamız lazım da biraz fazla uzaklaştım. Geliyorlar. Neyse, güzel. Enerji içeceği oğlum karşı sıkıntı işte. Canım nasıl azalttı ya. Bir sürü enerjim var. Maçı bırakmak istemiyorum şu an. Normalde bırakıveririm ben. Şeydir. Çok böyle <laughs> şey yapayım diye bir hırsım yoktur da. Enerjim de yok ya, normalde bırakırım da. Çek çek şimdi. <laughs> Şuradan dolanıp artık. Ya bu kadar çok nasıl vurabiliyor bu karakter, ben anlamıyorum ya.
Kastım. Tamam. Ee, sen de tamamsın. O zaman yine bir değiştireyim ya. O kutuları açarım. Birkaç tane daha açarım. Şey olur. Yükseltme yaparım yine. Ama şu an değil. Artık sıkıldım yedi yüzden sekiz yüze kasmaya. elli elli olunca güzel de. Bir hemen senle bir ciniciyim. Hemen bir seni deneyelim. Şu biraz önceki arkadaş oldu. Burada anladık yani bunu. Son bir, bir şey daha denerim. Eğer o da gidecek gibi olursa. O karakterden pek emin değilim ama. Çok gitmeyebilir. Ama burada mesela Ginny'yi çok rahat kasabilirim diye düşünüyorum. Hala düşünüyorum. Şu ortada kalma, şey olma muhabbeti var ya. O işte çok sıkıntı ya. Takım arkadaşım valla iyi yırttık ya. Vallahi iyi yırttık. Üç takım kaldı bir anda da. Onlar orada, bunlar burada. O geliyor. Onu bekleyemem şu an enerjini falan çünkü şey. İşte onda şey olmasa. Adam. Abi işte şu enerji içeceğinin ayarsızlığı çünkü bu. Küt diye öldürüveriyor yani. İyi bari. Adamlara yaradı ya. Valla. elli beş kişi bunlardı valla. Aldık da. Çek. Çek de vur. Güzel. Tamam Genie de tamam. sekiz yüz elliye kasacağım karakterler bunlar galiba şimdilik. Son bir karakter daha seçeceğim ama bundan pek emin değilim. Çünkü e, hep bu karakterle böyle bir kararsız kalıyorum. Geçen sezon nerede kastığımı hatırlamıyorum. Onu hatırlarsam inşallah bakalım bunu orada ya da burada nerede kastıysam kasacağım.
Calm down, everyone.
Nerede kastım bilmiyorum ama onu da kasmışım ben sekiz yüz elliye. Geçen sezon kastım karakterleri yine kasacağım.
For the win.
Jack. Oh yo. Şunun da aksesuarı çok güzel Jack'inin ya. Küt diye yaklaşıyor, öldürüyor ya. Yani yanına böyle o alan mesafesine giren karakteri öldürüyor yani. O güzel. Ama işte o aksesuar bilmem ne hızlanma zımbırtısı olmayınca Yine uykum geldi. <laughs> Abi ben niye böyle oluyorum? Yoruluyorum çünkü böyle. Bu karakterlerle oynamak, işte şey yapmak, sürekli konuşmak falan beni yoruyor. Bunlar buradan çıkış yok gibi yani hayırlısı. Şu abi işte onun da şöyle bir aksiliği var. Yakın karakter. Çıksa da bir şey yapamayacak yani. Bu çok sıkıntı ya. İyi yere geldi de. Kaçtı o? Şurada biraz bekleyelim ya. Tek başıma vurduğum bir işe yaramıyor. Canını azaltıyor ama öldürücü darbemiz yok. Öyle bir darbe bulursak inşallah. Dynamite'ler de burada abi rahat bırakmıyor ya. Mike'da mı kassam ne yapsam? Gerçi dün kastım on sekiz yüze de. Hiç böyle sekiz yüz elliye hiç zorlayasım yok onu nedense. Onu aldı, bunu aldı. Buradan aldı. Ay ay. Ay. Ay bunu öldürdüm ama ay şey var ya, ayıcık peşimde. Nereye gideceğim? Tüh. Adam çok iyi dolandı yalnız. Uyanık Mike. Tüh ya. Bunun buradan çıkış yok bence ya. Onlar birbirlerini öldürmüş. Son takım. Ama şey yapsam bile Mike'a bir şey yok.
Nighty night.
Senden çok emin değilim. Burada kasıp kasmayacağım bilmiyorum. Nerede kastığıma bir önceki videolardan bakacağım ama bakalım.
Calm down, everyone.
Kasabildiğimi kasarım artık yine. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.